Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Bugün yeni bir video ile daha beraberiz. Bu videoda başlıktan da gördüğünüz üzere sizlerle birlikte hacker nasıl olunur? Bu konuya biraz değineceğim arkadaşlar.
Tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gold now.
Ee, öncelikle çok iyi bir hacker olmak için işte Linux'u iyi bilmeniz gerekiyor. Yazılım ve programlama dillerini iyi bilmeniz gerekiyor. Bunun gibi diğer işletim sistemlerini çok iyi kullanabiliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, birçok şeyleri var. Ama bugün işte hacker'ın bir dalı olan yazılım veya bu Linux işletim sistemlerini nasıl kullanmayı öğrenebilirsiniz? Bunun hakkında biraz bilgi vereceğim. Ee, yani kısacası udemy nokta com sitesini size göstereceğim, tanıtacağım. Ee, bilen kişi sayısı çok az arkadaşlar. Ee, Udemy nedir? Bir kurstur arkadaşlar. Böyle yazılım dillerini anlatan ve işletim sistemlerini nasıl kullanıldığını anlatan, e, kursların yer aldığı bir platformdur arkadaşlar. Buradan izleyerek siz de öğrenebilirsiniz. Aynı YouTube'dan nasıl bu da bu videoları izleyerek bir şeyler öğreniyorsanız oradan da izleyerek işte yazılım ve programlama dillerini öğrenebilirsiniz. Şimdi hemen girelim, e, Udemy'ye. Ben size göstereyim. Udemy nokta com sitesine giriyoruz arkadaşlar. E, bir hesap oluşturun burada. Benim var. Şimdi ben giriş yapacağım. Şimdi hesaba giriş yaptık arkadaşlar. E, ben kendi kurslarımı şöyle göstereyim. E, şuraya gelip buradan öğrenim içeriğine basıyoruz. Ve burada bendeki sahip olduğum kurslar yer alıyor. Şu şekilde işte P H P var, Python dili var, e, Bootstrap var, H T M L beş var, e, temel seviye etik hacker seti var, eğitim seti. İşte bu tarz eğitim ve kurslar yer alıyor. Tabii ki kursların çoğunluğu paralı ama ücretsiz olanları da mevcut. E, siz ücretsizleri nasıl bulacaksınız onu göstereceğim. Hemen basit bir şekilde ben, e, H T M L dilinin mesela H T M L beşin öğrenmek istiyorsunuz ve ücretsiz bir kursa ihtiyacınız var. Nasıl öğreneceksiniz? Buraya arama yerine H T M L beş yazıyorsunuz ve burada paralılar çıktı ilk başta gördüğünüz üzere. Şuradaki filtre kısmından ücreti, e, ücretsiz yapıyorsunuz ve ücretsiz kurslar burada yer alıyor. dört yedi, dört yedi ve beş, e, puanları mevcut. Burada istediğinizi kursa başlayıp bitirerek o dili öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece H T M L için geçerli değil. İşte P H P kursu için de olabilir. Gördüğünüz üzere hemen giriyoruz. Şuradan ücreti ücretsiz diye filtreliyorsunuz. Ve burada ücretsiz P H P kurslarına sahip olabiliyorsunuz. İşte Etik Hacker, Hacker eğitim setlerine de bakabilirsiniz. Şu şekilde.
Gördüğünüz gibi çok e, yüksek meblağda fiyatlar ama e, ücretsiz çeken kişiler de mevcut, hocalar da mevcut. E, gördüğünüz üzere ücretsiz etik hacker eğitim eğitimleri var Ahmet Birkan abimden. Bunu izleyebilirsiniz. E, bayağı işinize yarayacaktır. Veya geldiniz Linux öğrenmek mi istiyorsunuz? Buraya Linux yazıyorsunuz arkadaşlar. Doğru öğrenme yeri Udemy'dir bence. YouTube yerine burada aramalısınız. Yazılım dillerini, programlamaları, işte Linux'u nasıl öğrenebiliriz diye çok soruyorsunuz. İşte Linux yazıyorsunuz mesela. E, Kali Linux sıfırdan temel eğitim diyor. Ücretsize çektiğiniz zaman bakın beş yüz otuz bir tane kurs var. Sadece bunlar e, işte şuradan aşağı inerek görebilirsiniz daha fazlasını. E, bu web sitesi bu işe yarıyor. E, cidden güvenilir ve bayağı soylu bir web sitesi arkadaşlar. Hani hoşunuza giden bir kurs olur. Parayla almak istersiniz, alabilirsiniz ve onu izleyebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Ee, buradan öğrendiğiniz bilgilerle işte bir yandan yazılım ve programlamayı öğrenirsiniz. Bir yandan e, etik hacker eğitimlerini izleyerek öğrenirsiniz. Bir yandan Linux'u öğrenirsiniz videolarını izleyerek. Bu şekilde e, birinci, ikinci, üçüncü seviye bir hacker olabilirsiniz arkadaşlar. E, bugünlük videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.